Bugünkü konumuz 6. sınıf kesirler ve kesirleri sayı doğrusunda gösterme. İlk bölüm olan kesirleri sayı doğrusunda göstermenin ilk bölümü olan basit kesirleri sayı doğrusunda gösterme işleminden başlayalım. Öncelikle şu bilgi bize lazım. Basit kesirler her zaman 0 ile 1 arasındadır. Bazen birden büyük olabilir gibi bir durum söz konusu değil. Sayı kaç olursa olsun, ne olursa olsun her zaman 0 ile 1 arasındadır. Bu ne demek aslında? Evet, elimizde bir şey var, yok değil çünkü 0 değil. Ama bir tam bile etmeyecek kadar birden daha az demektir. Şimdi örneğimize bakalım. 5 bölü 7 küçüktür 1 demişiz. Ya da buna 7'de 5 küçüktür 1 okuma şekliyle de bakabiliriz. Ama kesirleri bir bölme işlemi olarak düşünürsek, yani 5 bölü 7, 5'i 7'ye böldüğümüzde tabii ki sonuç birden küçük çıkacak. Yani buradan basit kesrin birden daha küçük bir sonuç ortaya çıkardığını görmüş oluyoruz. 5 bölü 7. Yani 1 bile etmeyecek kadar küçük. Bu sayı büyüdüğünde 999 bölü 1000 olduğunda bile bir şey değişmeyecektir. Bir önceki örnekte 5 bölü 7. Şöyle düşünün. 5 liramız var ve bu 5 lirayı 7 kişi paylaşmak zorundayız. 0 değil. Yani ortada bir şey var, bir para var. Ama bölüştüğümüzde her birimize 1 lira bile düşmezken bu örnekte 999 bölü 1000'de 999 liramızı 1000 kişi paylaşacağız. Ama yine aynı sonuç, yani bize 1 lira bile düşmez. Bu da demek oluyor ki basit kesirler bu sebepten dolayı her zaman 0 ile 1 arasındadır. Bakın sayı doğrusunda da gösterirken o zaman basit kesirleri bu şekilde 0 ile 1 arasını işaretleyip bulmamız gerekiyor. Peki bir tane örnek. 2 bölü 5 ya da 5'te 2 basit kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Ne yapıyorum önce? 0 ile 1 arasını 5 parçaya ayıracak şekilde bölüyorum. Ve bu böldüğüm 5 parçanın ikincisi benim 2 bölü 5 kesrinin sayı doğrusunda gösterileceği, bakın mavi noktayla belirttiğimiz yer. Orası bize 2 bölü 5 basit kesrinin sayı doğrusunda gösterildiği yeri ifade ediyor. Bir diğer örneğimiz 6'da 3, yani 3 bölü 6 kesrimiz. Ne yapıyorum yine?
Paydam 6. Yani ben tamamını 6 parçaya bölmüşüm. 3 tanesini almışım. O zaman yapmam gereken sayı doğrusunda 0 ile 1 arasını 6 parçaya bölüp bunlardan üçüncüsünün olduğu yere 6'da 3 kesrini yazmaktır. Gelelim basit kesir dışında kalan bileşik ve tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda göstermeye. Peki tam sayılı kesirleri ve bileşik kesirleri sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Şimdi ona bakalım. Örnekte görüyoruz 14 bölü 3 kesrimiz var. Bu kesrimizi sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Öncelikle tam sayılı kesirleri gösterme kısmında tam sayıyı değiştirmeden direkt sayı doğrusunda gösterebilirken bileşik kesri tam sayıya çevirdiğimizde daha net bir şekilde sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz. Tabii ki 3'te 14, 14 bölü 3 haliyle de gösterebiliriz. Biz şimdi ilk olarak bunu tam sayıya çeviriyoruz. Tam sayıya çevirdikten sonra da gösteriyoruz. Şimdi 14'ü 3'e böldüğümüzde tam kısmımız 4 çıkıyor. Kesir kısmımız ise 2 bölü 3. Yani 14'ün içinde 4 tane tam var. Bu üçer parçaya ayrılmış. Ayrıca bu 3 parçanın ikisi de elimizde. 4 tam 2 bölü 3. Bu demek oluyor ki 4 tam varken ben sayı doğrumu 4 ile 5'in arasına oluşturmam lazım. 4'ten büyük, 5'ten küçük bir sayıyla karşı karşıyayım. Peki 4 tam dedikten sonra kaç bölüme ayrılmış? 3 bölüme, 3 parçaya ayrılmış. O zaman ben 4 ile 5 arasını 3 parçaya ayırıyorum. Ve bunun ikincisini işaretliyorum. Dolayısıyla gördüğümüz mavi işaretli nokta bizim 4 tam 2 bölü 3 kesrimiz olmuş oluyor. Peki tam sayıya çevirmeden sadece 14 bölü 3'ü sayı doğrusunun üzerinde gösterseydik nasıl yapacaktık? Şöyle yapacaktık. Paydamız kaç? 3. Bu da demek oluyor ki her sayı arasını 3 bölüme ayırıyorum. 0 ile 1'den başlıyorum. 0 ile 1 arasını 3'e ayırdım. 1 ile 2 arasını 3'e ayırdım. 14'e ulaşana kadar devam ediyorum. 14'e ulaşacağım yer ise yine aynen az önce gördüğümüz gibi, şu an görmekte olduğunuz gibi 4 ile 5'in arasında kalan ikinci çizgidir. Yani 14 bölü 3'ten de ulaşmaya çalışsak yine aynı noktaya ulaşıyoruz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterme konusuydu. Herkese başarılar, iyi günler.